Evet sevgili izleyenler, Samsun Tarım Fuarı'nda yanımızda yine çok değerli bir hocamız var. Evet hocam, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Biz sizi tanıyoruz ama izleyicilerin tanıması açısından kendinizi kısa olarak bize bir tanıtır mısınız?
Profesör Doktor Rıdvan Kızılkaya, 19 Mayıs Üniversitesi Ziraat Fakültesi Toprak Bilimi ve Bitki Besleme Bölümünde öğretim üyesiyim. Aynı zamanda üniversite kampüsü içerisinde yer alan Agrobigen firmasında İzzet Hoca, İslam Hoca ve ben beraber ortak bir Ar-Ge firmamız var. Ar-Ge ürünlerini ticarileştirdiğimiz fabrikamızda Ekobigen markasıyla piyasaya ürünleri Agrobigen markasıyla arz ediyoruz. Bir taraftan sanayi, bir taraftan üniversite diyebiliriz böyle. Bitki besleme dediğimiz şey, bitkileri biz hidroponik sistemde, su ortamında kök ya da substrat kültüründe yetiştirmiyorsak, toprakta yetiştiriyorsak, toprak özellikleri burada gübrenin etkinliğini belirleyen birincil faktör. Şunu açıkça söyleyebilirim ben, biz bir gübre üreticisi olarak bilimsel sonuçlar da bunu ortaya koyuyor ki toprağın fiziksel ve kimyasal özelliklerinde iyileştirme gereken yerlerde iyileştirme yapmadığımız zaman istediğimiz gübreyi istediğimiz miktarda ne kadar kullanırsak kullanalım beklediğimiz sonucu alamayız. Değiştiremeyeceğimiz özellikler vardır bünye gibi ama değiştirebileceğimiz özellikler vardır. pH gibi, organik madde gibi, diğer unsurlar gibi. pH toprağın asitliğini ortaya koyar ve insanın tansiyonuna benzetebiliriz pH'yı. pH yüksekse, kireç kökenli bir yükseklik var ise yüksek tansiyon olan bir insan gibi. pH düşükse, asitse düşük tansiyon olan bir insan gibi. Biz pH problemi olan bir alanda istediğimiz en kaliteli gübreyi atarsak atalım, beklediğimiz performansı sağlayamayız. Dolayısıyla pH kontrol altına alınması gereken bir özelliktir. Dolayısıyla dediğim gibi ne kadar gübre üreticisi olursak olalım, pH'yı kontrol altına almanın da yolları belli. 1970'lerde 80'lerde asit reaksiyonlu topraklarda pH'yı kontrol altına almanın yolu kireçlemeydi. Ama 40 yıldır, 50 yıldır biz kireç ata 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 pH'yı düzenleyemedik. Neden? Çünkü temel kimya kitaplarında da yazar, her yerde yazar. 1 litre su içerisinde çözünen kalsiyum karbonat miktarı 0.013 gram. Yıllık yağışı 1000 milimetre olan yerde metrekareye 1000 milimetre yani 1 ton su düşer. Litredeki çözünen malzeme miktarı 0.013 ise ton da 13 gram yapar. Bir dekarlık alanda da çözünebilen kireç miktarı toplam 13 kilogram yapar. Ama biz topraklarımıza kireci veriyoruz. Çözünebilecek miktarın üzerinde de veriyoruz ama çözünmüyor. Bir çözücü suysa su sadece işi toprakta kireci çözmek değil ki. Bitki de bunu kullanıyor, toprakta diğer mineralleri de çözüyor. Dolayısıyla kireçle bu çözümü almak mümkün değil.
Dolayısıyla asit reaksiyonlu topraklarda pH'yı artırabilen, yükselten, pH'nın 14 olduğu sıvı solüsyonlar geliştirdik. Lisansüstü çalışmalarla, öğrenci tezleriyle, yüksek lisans doktora tez çalışmalarıyla ve onları ticarileştirdik sıvı formda. Toprağın bünyesine, pH'sına göre onlar şu an piyasada yerini buldu. Bunun tersi yüksek pH'larda da biz toz kükürt öneriyorduk ama toz kükürtte kireç bir miktar çözünüyor ama toz kükürt hiç çözünmüyor. Dolayısıyla hiç çözünmeyen bir materyali toprağa uygulayıp bunun oksitlenmesini sağlayıp pH'nın düşmesini beklemek tam bir ömür törpüsü. Bu amaçla sıvı solüsyonlar da ürettik ki bunlar kimyasal olanları var, organomineral olanları var. Diyelim ki kireçli topraklarda pH'sı 1 olan materyali uyguladığımız vakitte bu hem kireci çözmekle kalmıyor hem toprağın kısmen de olsa organik madde yapısında iyileşmelere sebep oluyor. pH'yı yavaş yavaş düzenliyor ve beslenmeyi de gübrenin etkinliğini de artırıyor. Aynı şey asit topraklar için de geçerli. Dolayısıyla sıvı formda pH düzenleyicilerimiz mevcut. Bununla birlikte yaprak gübrelerimiz var. 6 farklı yaprak gübresi var. Bu dönem özellikle sert kabuklularda, fındıkta, fıstıkta, cevizde kullanılabilen hasat sonu bitki besleme ürünlerimiz var. Yine Agrobigen markasıyla bayilerde piyasada var. Bitkinin fenolojik durumuna göre Agrobigen N, P, K, dengeli ve mikro elementleri içeren gübreler var. Türk Patent'ten belgemiz de var ve tamamı nano ebattaki nanoteknolojik gübreler. Bunlar da yine Ar-Ge çalışmalarıyla ortaya konmuş ürünler. Siz nitelikli, kaliteli fide alsanız dahi sorunlu bir arazide o fideden, o tohumdan beklediğiniz performansı alamazsınız. Her bitkinin bir genetik potansiyeli var. Diyelim ki bizim yerli çeşit çakıldak fındığın genetik potansiyeli 650-700 kilo. Siz sorunlu bir arazide 650-700 kiloyu alamazsınız. Sorun gübreleme, kokarcadan evvel bunun yaşadığı yer. Eviniz var, evinizde oturuyorsunuz, kapı pencere açık ve siz kombiyi yakıyorsunuz. Bu evi ısıtabilir misiniz? Isıtmak için yapmanız gereken şey önce kapıyı pencereyi kapatmak olacak. Şimdi toprakta asitlik varsa ya da pH yüksekse ya da tuzluluk varsa ya da organik madde kapsamı düşükse evinizdeki açık pencerelerdir bunlar. Doğalgazı istediğiniz kadar kökleyin, bu evi ısıtamazsınız. Amacınız pencereleri kapatmakla başlamak olacak. Dolayısıyla bu ürünler de işte bu pencereleri kapatmaya yardımcı olan ürünler. Fındık üretici arkadaşlarıma, kardeşlerime, meslektaşlarıma, değerli çiftçilere şunu söylüyorum. Fındık yapraklarını dökmediyse henüz, yapraklarının %80'i yeşilse lütfen hasat sonu beslemeyi ihmal etmesinler. İçerisinde azot olmayan, bakın azot olmayan diyorum, İnorganik azot olmayan, fosforu, potasyumu, magnezyumu, demir, bakır, çinko, mangan, bor, molibden gibi tüm besin maddelerini içeren gübreleri bitkisel kökenli amino asitle beraber versinler. Bunları ya dörtlü beşli karışım yapsınlar ya da bizim ürünlerden Agrobigen PK'yı kullansınlar. Bu birinci husus. İster bizim ürünleri yapsınlar, ister başka ürünleri yapsınlar ama hasat sonu beslemeyi yapsınlar. Bitkilerde besleme, baharın çiçek açtığı zaman değil, meyveyi toplayıp erkek organları, dişi organları besleyerek, çiçeklenmeyi teşvik ederek, çiçek gözlerini besleyerek başlar. Şu an tam zamanı.
İkinci husus, toprak pH'sını asitse pH yükseltici uygulamayı yapsınlar. Kireç yerine bizim ürün olur, bir başka bir ürün olur ama sıvı formda tamamen etkili olan ürünlerle pH'yı kontrol altına almaya başlasınlar. Bunu kışa girerken ve bahara girerken atsınlar. Kireç atmak gibi üstünüzü, yüzünüzü, başınızı kireç yapmanıza gerek yok. Sıvı ürünleri dönüme 5-10 litreye olacak şekilde holderin arkasına koyup tıpkı ot ilacı atar gibi bitkinin taç izi düşümünü atsınlar ve kulağının üstüne yatsınlar. Bizim birkaç tane kimliğimiz var. Üniversitede öğretim üyesi kimliğimiz var. Samsun 19 Mayıs Üniversitesi Teknopark'ta kendi Ar-Ge şirketimiz var, Agrobigen. Üretimleri gerçekleştirdiğimiz Ekobigen fabrikası var. Agrobigen ve de Ekobigen'in resmi telefon sitelerinden, üniversiteden 362 312 19 19'dan ya da bize cep telefon numaralarımızdan ulaşabilirler. Çok basit bir şekilde Rıdvan Kızılkaya'yı Google'a yazdıkları vakitte isim ve tüm iletişim bilgileri çıkacak.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi fuarlar.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim.